Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oyuna Atletico Madrid ikonları, haftanın oyuncuları ve mağazaya 4 tane daha yeni e-futbol puanıyla alabileceğimiz oyuncu eklendi. Fernando Torres ve Forlan eklendi. İkon olarak dediğimiz gibi geçen videoda paylaşmıştık. Özellikleri de o videoda var arkadaşlar. Oradan isterseniz bakabilirsiniz. Fernando Torres keşke diğer kartı gelseydi. Bu Atletico Madrid için açılım yapmayacağım. Haftanın oyuncuları geldi. Gareth Bale, Lukaku, Donnarumma, Goretzka. Burada elimde bulunmayan isteyebileceğim tek oyuncu Lukaku ile Bale olabilir. Diğerleri var zaten çoğu. Burada da Şampiyonlar Ligi haftanın oyuncuları. 99 olarak max seviyeye gelecek Musiala, Bayern Münih'in 17 yaşındaki oyuncusu. Burada bu şekilde. Mağaza ise arkadaşlar 4 tane daha yeni futbolcu eklendi. Nedved, Casillas, Cafu, Deco eklendi arkadaşlar. Konuşulan oyunculardan Casillas ve Cafu'yu tutturduk arkadaşlar. Diğer videomuzda Instagram hesabımızda vardı. Onu da aşağıya bırakırım. Rummenigge, Torres falan konuşuluyordu. Onlar gelmedi. Keşke gelseydi. Benim istediğim oyuncularda da Fernando Torres var. Elimde bulunmuyor kartı. Rummenigge var. Bayern Münih ikonlarından çıkarmıştım. Burada da bu şekilde Juventus kurduğum için Pirlo'yu almıştım ama keşke almasaydım yani onun için biraz şeyim. Burada daha iyi oyuncular var. Keşke onlardan birini alsaydım. Şu an 20.000 e-futbol puanım daha var. Bekleyeceğim, daha almayacağım. Belki daha iyi oyuncular gelebilir diye. Şimdi arkadaşlar gelen oyuncuların max seviyelerini gösterelim, özelliklerini. Pavel Nedved geldi arkadaşlar bu kartı. 95.
Juventus'ta ise 97. Sol kanat, gizli forvet, ofansif orta saha, göbek olarak çok iyi oynuyor arkadaşlar yüksek değerlerde. 98 oynatıyorum ben Juventus ve ofansif orta sahada. Elimde bulunan bir ikon, ilk ikonum. Gayet de memnunum. Çok sevdiğim ikonlardan. Ceza sahası dışında şutları çok iyi. Top kontrolü, top sürme hızı, dayanıklılığı çok iyi. Şut gücü çok iyi. Falsosu biraz daha keşke hızlı olsaymış. Çok daha iyi bir oyuncu olabilirmiş. Hızlanma. Onlar da normal değerlerde. Alçaktan pası. Çoğu özelliği zaten 90 üstü. Oyuncu becerileri de bu şekilde arkadaşlar. Sonunda bu kartı geldi arkadaşlar. Elimde bulunmayan bir ikon. Yani hücuma katkısı çok iyi. Dayanıklılığı 99, hızlanma 92-85. Top sürme hızları gayet iyi. Takımın normal olarak 95, takımında 97 oluyor. Oyuncu becerileri bu şekilde. Uzun taç, adam markajı, yerine orta. Bir beke göre gayet iyi değerleri var arkadaşlar. Bir diğer oyuncu Deco. Yaratıcı oyun kurucu rolüyle ofansif orta saha olarak gelecek. Barcelona'sı 94, Barcelona 96. Keşke biraz daha yüksek olsaymış. Barcelona takımı kuranlar için iyi bir ikon olabilir. Mevki dağılımı bu şekilde. Top kontrolü, alçaktan pas, top sürme hızı, şut gücü gibi özellikleri gayet iyi. 94 yüksekten pası da var. Özellikleri, oyuncu becerileri bu şekilde. Beklenen bir başka oyuncu arkadaşlar Casillas, hücumcu kaleci. 94 olarak gelecek. 95 Real Madrid'de. Geçen Real Madrid ikonlarına da gelmişti. Guti, Beckham'la beraber ben oradan Beckham'ı çıkarmıştım. Gayet iyi özellikleri. Yüksek değerlerde hepsi. 95 olarak Real Madrid takımında, 94 olarak tek başına. Max seviyesi bu şekilde. Bunlar da onun özellikleri, reytingleri. İnşallah istediğiniz oyuncuyu alırsınız arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.